Bu bir klasik kart vizit. Üzerinde sadece adres ve telefon bilgileri var. Bu bilgileri bir arkadaşınız ya da müşteriniz kendi telefonuna kaydetmek isterse tek tek yazmak zorunda. Yani klasik olan bu. Öyle değil mi? Peki bu bilgilere ilaveten web siteniz, sosyal medya hesaplarınız, banka iban bilgileriniz, fatura bilgileriniz ve iş yerinizin konum bilgisi gibi daha da artırabileceğiniz pek çok bilgiyi tek bir dokunuş ile paylaşabilseniz muhatabınız da tek bir dokunuş ile telefonuna kaydedebilse muhteşem olmaz mı? Klasik kart kullanmak artık hoş bir nostalji. İşte kart bizisiniz. Ve ekran görüntüsü böyle. Üstelik bunları dilediğiniz zaman güncelleyebiliyorsunuz. Daha bitmedi. Bu dijital karta logonuz, ürün kataloğunuz ve birçok fotoğraf da ekleyebiliyorsunuz. Bunu pratikçe kullanabilmek için sahip olduğunuz telefona veya başka eşyalarınıza yapıştırabileceğiniz temassız aktarım özelliği olan bu etiket yeterli olacak. Bilgileri aktarmak istediğiniz kişi yanınızda değilse kendi kart visit linkinizi mesaj ile paylaşarak da kart visitinizi göndermiş oluyorsunuz. Başka bir telefona aktarmak için ise bu şekilde yaklaştırmanız yeterli olacak. İşte bu kadar basit. Ticikart kart çok pratik muhteşem bir yenilik